Bir zamanlar 10 yaşında enerjik bir çocuk varmış. Bu çocuğun ismi Can'mış. Can, hayatında ne yapmak istediğini bulmak için birçok şey denemek istemiş. İlk olarak yüzmeye başlamış. Suya girmek eğlenceliymiş ama bir süre sonra farklı şeyler denemeye karar vermiş. Judo derslerine katılmış ancak judo da Can'a tam olarak uymamış. Sonra müzik derslerine başlamış. Piyano çalmak keyifliymiş ama bu da onun aradığı şey değilmiş. Bir gün büyük bir parkta yürüyüş yaparken gökyüzünde rengarenk balonları görmüş. Balonlar Can'ın dikkatini çekmiş ve ona ilham vermiş. Belki de hayatında ne yapmak istediğini bulmak için her şeyi bir fırsat olarak görmeliymiş. Can, parktaki bir basketbol etkinliğini gördüğünde basketbol oynamayı denemek istemiş. Topu kontrol etmeyi öğrenmiş ve potaya şut atarken çok eğlenmiş. Basketbol, Can'a uygun gibi görünmüş ve bu oyunun kendisini ifade etmenin bir yolu olduğunu anlamış. Can, yüzme, judo, müzik, balonlar ve basketbol denemeleri sayesinde hayatında ne yapmak istediğini bulmanın çeşitli şeyler deneyerek kendini tanımaktan geçtiğini öğrenmiş. Ve böylece hayatının amacını bulma yolunda cesurca ilerlemeye devam etmiş.